Evet, Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım arkadaşlar. yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört. Yerdekiler yüz T L'ymiş. Biraz önce burada kalmıştık. Oradan devam edeceğim şimdi size. Aa, ben bunu hatırlıyorum. Bunu pasajlardan birinde gördüm. Elbisesi vardı. Nerede görmüştük bunu? Atlas pasajı mıydı? Botticelli'nin tablosundan bu. Bakın. Vallahi güzel bence, yüz T L. Gençler seviyor böyle transparan üstleri. Bunların içine tabii siyah bir crop top gibi bir şey giymek, büstiyer giymek lazım. Tamamen transparan çünkü. Bakayım içi nasılmış? Yo, içi böyleymiş. Kolları transparanmış arkadaşlar. Güzel. Sütyenle giyilebilir o zaman. Aa, bayağı hoş bence bu parça. Bakın bu versiyon da var. Bu sanat serisi. Güzel sanatlar okuyanlar bunu beğendi. Mimar Sinan. Mimar Sinan'dan izleyen arkadaşlarım beğensin videoyu. <laughs> Tam şu anda. Bakın böyle gençlerin sevdiği tarzda kısa trikolardan var, göbeği açıkta bırakan. yüz T L bunlar. Bu kızlara Primark, H and M diyor. Primark diye de okuyan var. İkisi de olabilir. Ben de emin olamıyorum. Primark mı, Primark mı? Bence Primark olabilir. Çünkü Primadonna diye okuduğumuz için. Öyle bir iddiam <laughs> var mı? Yok mu bilmiyorum ben de. <laughs> Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Kesin kararım değil. Son kararım değil. Yanlış okuyorsun diyen varsa yorumlara yaz. Şöyle bir şey var bakın. Bu da yine sanat serisi olan da. Tüllü müllü sevenler, şifon tüllü üstleri sevenler için çeşit çeşit model var. Bu nasılmış? Bu da öyle bir şey herhalde. Yazılı mazılı. Şu korse gibi yapmışlar. Büstiyer burası. Arkası da böyle yazılı mazılı bir şey. İçi beyazmış. Ondan sonra şöyle batik bir şey var. Gençler seviyor bunları. Batikli. Rengarenk batik şeyleri alıyorlar, giyiyorlar. Görüyorum hep gençlerin üstünde. Böyle bir şey var. Only diyor markasına. Bu ceketin içine falan güzel olabilir. Omuzlarınız güzelse, dövmeliyse tercih edebileceğiniz bir model mesela. Sonra böyle bir şey var. Bu da ilkbaharda güzel olur bence. Yazın da giyilebilir tabii. Başka ne varmış? Şuna bakalım. Bu neymiş? Böyle bir şey. Omuzları düşürüp giyilebilecek bir model. Şuradaki biraz önce. Bu neymiş? Elbise. Ama biraz sentetikmiş bu. yüz T L fiyat. Şöyle bir şey var bakın. Bu da böyle retro yetmişler modası gibi. Güzel aslında. İspanyol paça bakın.
Değişik bir renk. Yeşille turuncu bir arada. Bunun üstü de var galiba. Hmm, bakın böyle takım giymeyi sevenler var. Böyle çılgın çılgın giyiyorlar. Şöyle bakın. Üstüne crop top şeklinde. Böyle takım giyerseniz iki yüz T L'ye böyle bir retro takım elde edebilirsiniz. Çılgın gençler, size sesleniyorum. <laughs> Özellikle ağzımı yuvarladım şu anda. Sonra Türkçe yuvarlayarak konuşuyorsun diye yazıp bir sinirlerimi zıplatanlar olabilir. Bakın şöyle bir model var. Bu da şirinmiş. Bu büyük beden olanlar için güzel, geniş geniş bir şey. Bakayım kaç şeymiş. X large diyor, evet. X large'mış. Bayağı geniş gerçekten, oldukça. Böyle bir süveter var. Gençler beğenebilir. Bu neymiş? Bu da elbise galiba. Bakayım. Valla yüz liraya elbiseler de çıkıyor. Bakılabilir arkadaşlar. Bu tarz şeyleri seviyorsunuz. Ama ben en çok burada bunları beğendim yani. Şu sanat serisi gerçekten güzel. Şunlar güzel. <laughs> Emporio Armani böyle şeyler var. Köpek avlıyor pazarın içinde. Gap'ler map'ler bakın Prada, North Face, Tommy Hilfiger. Köpeği göremiyorum hala. Nerede pa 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 konuşamıyorum. <laughs> Nerede havlıyor diyeceğim. Nerede pavlıyor diyorum. Bakın böyle eşofman altları var. <laughs> Bunlar güzelmiş. Paçası bakın böyle düz olanları seviyorum. Bunlar ne kadardı? Bunlar üç yüz T L'ymiş. Erkekler bakın buraya. Güzel ürünler var. Bakın yukarıdan da göstereyim size. Şöyle. Gap map. Burada takım yapabilirsiniz mesela. Üstüyle altını alıp üç yüz T L'ymiş. üç yüz T L. Tommy Hilfiger gibi yapmışlar bakın güzel. Lacoste, şurada Lacoste yazıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Sonra devam edelim. Şu anda saat akşam beşi geçiyor sanırım. Burada da takım yüz elli T L diyor. Bakın pijamalar. yüz elli T L pijama arayan varsa. Şöyle şeyler de var. Bakın bunlar da var. Kaktüsü maktüsü yüz elli T L diyor takım. Tweetili, ayıcıklı. Şu güzelmiş ayıcıklı. Şuraya yaklaşıyorum. Ayıcıklı güzel. Bir de böyle şeyler var bakın. Burada da giyilmiş halleri var. Mickey Mouse'su, pandalısı var. Şurada Love diyor. Şu Bugs Bunny'li olanına giyilmişi. Başka şu biraz önce yukarıda gösterdiklerime giyilmişi. Şöyle Tweety'li var bakın. Tweety sevenler için. Orijinali de bu. Bu güzelmiş tam. Yazlık, baharlık. Şöyle kaktüslü olan da bu.
Böyle. Ha şu ayıcıklı olan mesela biraz önce baktığımız ayıcıklı vardı ya. Bir de böyle ayıcıklı var bakın. Bir de böyle var. yüz elli T L burada. Fiyat söylemedi olması yüz elli. Ne yapıyorsun? iki yüz elli T L'ye bakın böyle elbiseler var burada. elli T L yine bu kupalardan var. Ha, şu çok şirinmiş. Bunu biraz önce görmemiştik galiba değil mi? Pandalı. elli T L. Şöyle kalpli varmış. Çok şirin. elli T L. Alıp arkadaşınıza hediye edebilirsiniz. İçine bir tane şey dikersiniz mesela. Bambu <laughs> ya da sukulent, kaktüs. Çok şirin olabilir. Bakın böyle mantarlısı da var. Bu da şirinmiş. Annem sever mantarlı şeyleri. Bakayım. Şöyle bir şey var. Nazar boncuğu gibi yapmışlar. Bu da güzel bence. Tatlı bunlar ya. Hediyelik şirin olur. Böyle bir eşofman altı var. Böyle bir eşofman altı. Böyle bir dinozorlu, dinozorlu yine. Leoparlı modeller böyle bakın. Yukarıda da asmışlar. Yukarıdan da göstereyim. Şuradan da göstereyim. Bakın bu kurabiye canavarlı. Şu pandalı mesela. Bunda ne diyor? Aşk, jöten falan filan bir şeyler diyor galiba. Evet, seni seviyorum. Aşk diyor. Böyle pandalı var. Bakın bu da güzelmiş. Yumuşacık. Güzeller bunlar. Bunda ne diyor? Travel, explore falan diyor. Yolculuk yap diyor. Seyahat et diyor. Keşfet diyor falan filan. Böyle şeyler var. Bakın bu güzelmiş. Ee, bu baston şeker deniyor buna yılbaşında. Çok süsleme için kullanılan bir e, ne denir? Şekil mi diyeyim? <laughs> Konuşamadım. <laughs> Aa, bu da güzelmiş yalnız. Bunun yeri neresi ki? Son bir tane mi kalmış? Güzelmiş bu, bayağı beğendim. Bakın böyle koyunlu var. Uyurken koyunları sayanlar için. Şöyle Barbie'li bir sarışın kız şeyi var. Pijaması kısa şortlu. Böyle leoparlı yumuşak polar gibi sıcacık tutacak bir model. Böyle bir haki yeşili var. Lastik paçalı. Güzel valla. Buraya da bakabilirsiniz. En çok şunu beğendim ama ayıcıklı. Onu beğendim. Bakın erkekler için böyle Tommy Hilfiger, Emporio Armani diyor. Burberry diyor. Etikete bakar mısınız? Etikete ne kadar uğraşmışlar. <laughs> Böyle bir model Burberry sevenler. Kenzo Paris diyor. Tasarımcısı vefat etti. Japon. Burada böyle şapkalar falan filan var. Bakın böyle tüylü tüylü. Şu Rus şapkaları gibi olanlar bayağı moda oldu.
Yumuşacık, çok güzel. Böyle modeller. Ben de bunları severim. Bana bu model güzel oluyor, kasket tipi. Leoparlısı var bakın. Böyle renkleri var. Ressam bere sevenler için taşlı tuşlular var. İncili var. Aa, bu da güzelmiş. Tüylüsü var onların bakın şöyle. Böyle şeyleri var. Düz renk olanları var. Böyle tüylüleri var. Fiyat hiçbirinde yazmıyor. Şöyle bir göstereyim size genel. Bakarsınız. Şunlar da yalnız soğuktan korunmak için güzel olabilir. Kayak yapmaya falan gidecekseniz düşünebilirsiniz o modeli. Aa, bu ne bakayım? Bakın kulaklısı gelmiş. Kulaklı ve kuyruklu. Ne güzelmiş. İçi de sert bu kısmı. Karton gibi bir şey var. Ne kadar acaba onlar? Hiçbir şey fiyat yazmamışlar ya. Burada da şallar mallar var bakın böyle rengarenk. Şöyle şallar da moda oldu böyle bir sürü renkli böyle cambur cumbur. Ben hiç sevmem bu kadar renk bir arada. <laughs> Sade şeyleri seviyorum. Mesela şunları tercih ederim. Şunu tercih ederim böyle daha sade. Bunu da tercih ederim. Adam da çok uzakta şu anda arkadaşlar. Ta oraya gitti bakın. Buraya bakan adam. Aa, şurada sırt çantalar ne güzelmiş baksanıza. Onlar da mı onun tezgahında acaba? Şunlar çok iyi şu. Çok güzel yazın. Plaj çantası yapmak için. Şunu çok beğendim ama ya. Takar mıyım <laughs> bilmiyorum. Bakayım kolumla uyuyor mu? Fena değil yani. Sonra hmm, bunlardan var bakın. Ben bunları Murat Boz şapka istiyorum. Gorin Bros diye bir markanın bunlar. Orijinalleri çok pahalı. Bir de bakın böyle bir model var. Şöyle peluşlu. Benim sattığım bereler çok daha ucuz bunlardan tabii arkadaşlar. Hem de peluşları falan, kürkleri böyle şeyleri daha güzel. Taşlı tuşlu sevenler için böyle modeller var. Bakın taş tuş simple. Hepsini bir arada sevenler için böyle bir şey var. Yani ilginç. Ama şu fena değilmiş. A harfiyle başlayan bir adım olsaydı belki bakabilirdim. Şöyle bir şey var. Bunu mesela pomponun rengini beğenmedim. Siyah olsa daha güzel olurmuş bence. Ama fikir fena değil. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var bakın. Taş tuş simple. Kokoş kadınlar bunu beğendi. Böyle bunları da beğenenler oluyor. Ben pek sevmem ama göstereyim. Değişik model olsun. Bir de böyle bir şey var. Işıl ışıl sevenler için. Şöyle simli şeyler bayağı moda. Böyle bir şey var. Bakın araları ışıklandırmışlar. Şöyle bir bere var. Bunun bu rengi güzelmiş. Bakın ten rengi gibi. Ondan sonra şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Bu güzelmiş.
Şöyle burası. Burada böyle e, kaban mı diyeyim, pardösü mü diyeyim. <laughs> Ceket bu, blazer ceket. Güzelmiş yalnız. Medium diyor. Bu ne kadar?
E, o deriler dört yüz lira, kalanlar beş yüz.
Hmm, bu dört yüzmüş, diğerleri beş yüzmüş. Güzelmiş yalnız.
Deriler dört yüz, sadece bundan bir tane, bir tane ne kalmış?
Ha, bundan bir tane kalmış zaten. Medium beden diyor. dört yüz T L'ymiş.
Botlar da iki yüz topluyoruz şimdi.
Çok güzelmiş ya bu. dört yüz iyi bence bu şöyle. Ama tek kalmış. Bunlar da beş yüzmüş. Bunlara ne diyeyim ben ya? Manto diyorum şu anda. Uzun olanlar manto bence. Bayağı uzun çünkü. Bir anda kalabalık oldu burası. Yalnız güzelmiş ha. Şu beş yüzmüş, bunlar dört yüzmüş. Şunlar mesela
Bir tek kaldı.
beş yüz uzunlar. Ama güzel yani.
Ee, o da o da beş yüz aynen.
<laughs> Bakın düğmeleri falan güzel bayağı. beş yüz T L. Uzun hem de. Uzun da bu fiyat iyi bence. Bunlar mağazalarda vallahi bin beş yüz liradan aşağı değil. Bu ne? Bu da mı bu tezgahın ürünü? Bakın şu da güzelmiş. Tam sonbaharlık. Ekose desenli. Arkada yine korkunç bir müzik çalıyor. Şöyle bir şey. Çok tatlı. Mesela bunun içine turuncu bir kazak giyeceksiniz. Kahverengi pantolon ya da şu renk pantolon olabilir. Çok tatlı bir sonbahar kombini olabilir. Düğmeleri de güzel yalnız. Beğendim valla. beş yüz T L'ydi bu. Şu laciverte de bakalım. Bunda tonu güzelmiş böyle. Tam lacivert e, değil de böyle biraz daha morumsu sanki. Vallahi bu uzunlukta bir manto için beş yüz T L iyi bence. Mağazada dört bin lira falan bile olabiliyor böyle şeyler. bin beş yüzden başlıyor. dört bine kadar yolu var. Güzel. Beğendim. Buraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın renklerde böyle. Şu da güzelmiş bu arada. Ben böyle dirsek patch'i şeyleri severim. Şu anda pek moda olmasa da modası yine geri gelecektir. <laughs> O zaman kullanır, kullanırsınız. Bunun içine de böyle siyah balıkçı yaka kazak giyeceksiniz mesela. Altına da böyle koyu gri bir pantolon. Çok şık olabilir. Beğendim. Güzel bu da. Şuna bakalım. Böyle bir kolej ceketi. Hem de B yazıyor Brooklyn. Ama çok inceymiş ya bu da. Bu ne kadardı?
iki yüz.
Bu iki yüzmüş. İyi bence kolej ceketi için. Şöyle bir şey var. Anne modeli. Haki yeşil. Kapitone dikiş.
Öyle bir e, anorak yelek var kocaman. Bu büyük beden herhalde ya, çok büyükmüş. Bakayım standart diyor ama kocaman, oversize gibi. Böyle toplanıyorlar arkadaşlar. Şu mavi beyaza da bakalım. Allah. Tezgah yerinden oynadı. <laughs> Bu da Brooklyn yazıyor yine, bakın böyle bir şey. Buna iki yüz dedi kolej ceketine. Burası sunidir gibi, polyester gibi daha doğrusu. iki yüz T L dedi. Burası da böyle onların tezgahı yine. Bu da parça elli T L diyor. Bak parça elli T L diyor. Şöyle simli mimli bir şeyler var. Çizgililer var. Pazar toplanıyor artık arkadaşlar. Bu arada yavaştan biraz daha hızlı gitsek iyi olacak o yüzden. Bu tarz şeyler var. Şuna da bakayım hadi. Şu neymiş? Bunu daha önce görmüştüm sanki bu kısa ama şuralar birazcık şey olmuş. Bir şeyler olmuş. yüz T L'ye böyle parfümler var. Burada çocuk ürünleri var. altmış T L diye bakın. altmış T L parça. Burada paketi yirmi T L diyor. Çoraplar var bakın. doksan T L'ye eşarplar. doksan T L. Ondan sonra altmış T L'ye burada böyle eşarplar var bakın. Dolce Gabbana falan diyor. Ne güzelmiş bu. Aa. Polyester satenimsi ama şey deseni çok güzel. Kalpli güneşli. Çok hoş. altmış T L diyor valla. altmış T L. Şuna da merak ettim ya. Şuna da bakayım. Kapalı izleyiciler için de birazcık fikir olmuş olsun. Vallahi şirin yapmışlar. Aa, masa örtüsü bile yapılır. <laughs> Çok hoş baksanıza. Şöyle bir de Louis Vuitton'un desenleri var. Mavi beyaz. Şu yalnız bayağı hediyelik götürülebilir ha. Bayağı güzelmiş. Şöyle bir model. altmış T L'ydi burası. Şu taşlı tuşlu bir şeyler var. Buraya bir şey dökülmüş. Taşlı tuşlu. Fiyatları göstereyim. üç yüz elli T L diyor mesela. Merhaba. üç yüz elli diyor. iki yüz elli diyor. üç yüz T L H and M diyor. iki yüz elli diyor. üç yüz diyor. üç yüz. Mesela şöyle şeyleri gençler çok seviyor. Ne kadar diyor? üç yüz kahverengi olanlar bahsediyorum. Yırtıklı olan H and M diyor iki yüz. üç yüz. Şu taşlı tuşlu ne diyor? iki yüz elli T L diyor. Şu herhalde. Toplanıyorlar. O yüzden rahatsız etmek istemiyorum. iki yüz elli diyor mesela. Skinny gibi. Daptar. Yüksek belli. Bu da yine skinny modellerden. Saran üç yüz T L diyor. iki yüz T L diyor. iki yüz elli, iki yüz elli, üç yüz falan. Şu çok güzelmiş. İspanyol paça oksa diyor. <laughs> Kolay gelsin. <laughs> üç yüz elli T L'yi İspanyol paça oksa yazanı ekranı durdurup tekrar bakarsınız arkadaşlar. Rahatsız etmek istemiyorum. Toplanıyorlardı. Çok güzelmiş. Bakın böyle kapalılar için Alabilecek uzun uzun etekler var burada. Elbiseler var. Sanırım burası tesettür tezgahı olabilir. Çünkü bayağı kapalı ve uzun uzun modeller var bakın. Beğendiyseniz modeli alıp kestirebilirsiniz. Boyunu kısalttırabilirsiniz terzide. Bakın şöyle bir şey var mesela. Ben böyle kendi kumaşından kemerli modelleri beğeniyorum. Bu kırk dört bedenmiş mesela. kırk dört arayan varsa bakabilir. Bakın bu rengi de var. Bunda da kırk iki diyor beden. Böyle bir renk. Bunun rengi çok güzel. Mürdüm. Suni deri elbise. Aa, vallahi güzelmiş. Burası ne kadar acaba? Fiyat yazmıyor. Bunu bir denemiş mi acaba? Bütün düğmelerini açmışlar, bırakmışlar böyle. Bakamıyoruz şimdi iki saat. Mesela bunda otuz sekiz diyor. Kolları bu şekilde bakın lastikli. Şuna bakayım. Bu da güzelmiş. Kaç diyor? kırk beden bir etek. Vallahi şirin. Ben beğendim bunu. Önünü biraz açarsınız yırtmaç yapmak için diyeceğim ama dikmişler. <laughs> Açamıyormuşuz. Bu tesettür giyim herhalde, kapalı. Kendiliğinden kapatmışlar. Aa, koca koca parçalar var. Bunlar ne kadar acaba? Çok merak ettim. Tam kapalıların giyebileceği tarzda bakın. Her yeri kapalı, upuzun. Hem de suni deri. Kolay kolay bulamazsınız böyle bir modeli. Kapalı giyinenlere sesleniyorum şu anda. Aa, bu ne? Bu da ilginç valla, şey gibi, pardösü gibi bile giyilir. Matrix. <laughs> Böyle bir model bakın, yakası falan değişik. Fiyatını öğrenemedik. Kimse yok başında tezgah. Tezgahta mı acaba adam? Bakın yukarıda da şöyle ceketler var. Blazer ceketler, ince ekose desenli. Sonra yan tezgah herhalde yine onların. Böyle bir şeyler var. Bakayım. Güzelmiş. Bakın benim üstümdekinin tarzına benziyor. Bu küçücük yalnız, niye böyle? X small falan mı? Ne bu? otuz dört bedenmiş. otuz dört bedende böyle bir şey arıyorsanız bakabilirsiniz arkadaşlar. Şunun yakasını bir çevirebilseydik, gösterebilseydik size. Dönmüyor. <laughs> Israrla dönmek istemedi. Şöyle renkli giyinenler için böyle bir model var. Sürekli önümden arkamdan birileri geçiyor da çantamı kontrol etme ihtiyacı hissediyorum. Bir anda böyle dibime giriyor mesela etraf çok boşken. Geriliyorum, geriliyorum. Böyle bir şey mesela. Çok renkli giyinmeyi seviyorsanız var. Sonra böyle bir mavi. Ama bu da çok ince kumaş. Şöyle bir kaz ayağı var. Kaz ayağı deseni. Pied de poule deniyor buna. Fransızca. Kaz ayağı deseni. Şu desen var ya, onun adı. Bu mesela kaç bedenmiş? otuz sekiz diyor.
Şirin bence böyle kabanımsı. Blazer ceketin uzunu gibi yani bir tık. Böyle şeyler var. Bakın balık sırtı bu güzelmiş. Güzel. otuz sekiz beden diyor. Şöyle bu arada bir şey var. Şurası yüz elliymiş biraz önce baktıklarımız. <laughs> Bir yüz bir elli diyor. Vay, o biraz önce baktığımız uzun uzun suni deri şeylerin hepsi yüz elliymiş. Çok iyi fiyat. Bakın böyle bir şey buldum. Taba rengi. Suni deri. kırk altı beden diyor. kırk altı. <laughs> kırk altı beden diyor. Konuşamadı. Valla bu bana da olur. Küçücük görünüyor. Niye kırk altı bu? Hiç kırk altı gibi değil. Oversize bir otuz sekiz olur gayet. Bu taraf ne kadarmış acaba? Bu biraz önce baktığımız otuz dört vardı ya. Bu kaçtı? otuz altı diyor mesela. Şuna bakalım. Bu da yumuşacıkmış. kırk beden diyor. Vallahi güzel yumuşacık bunlar. Fiyatı iyi arkadaşlar. Buraya bakılabilir. Siyah da varmış bakın biraz önce baktığımız. Bakın böylesi de var. Bu da tatlı bence. Renkli giyinenler için güzel. Bakın ojelerimle ne kadar uydu. Barbie core. <laughs> Şunların fiyatlarını merak ettim ya. Çok kalabalık oldu bir anda. Ne kadarmış bunlar? üç yüz. Ha, buralar üç yüz arkadaşlar biraz önce baktıklarımız. üç yüz T L. Bunlar vardı ya üç yüz T L. Şunlar falan üç yüz. Sonra burada böyle bir yer var. Bakın böyle şeyler var. Bu biraz kötü duruyor bakın. Hemen atacakmış gibi. Kalitesi biraz. Şu güzel aslında. Böyle havalı bir e, şalla falan daha da iyi gösterilebilir. Böyle ürünler var bakın burada. Buraya elli T L diyor. Bu tarz yolluk gibi şeyler var. Şu güzelmiş yalnız. Bakayım şuna. Hmm, böyle mesela ayakkabılarınızı koymak için paspas falan yapabilirsiniz kapı önüne. elli T L. elli. Şurada diyor bakın. seksen, yüz elli, iki yüz diyor buraya takımlar. Buraya bin T L, yok yüz T L diyormuş. bin diyorum. <laughs> Tek kişilik çarşaf diyor. yüz T L, çift kişilik battal yüz yirmi diyor. Pardon. yüz yirmi T L'ymiş çift kişilik. Desenler böyle bakın. Arkada da böyle şişirilmiş yalnız kedili. Kalpli bir şey var bakın şöyle. Şurada daire şeklinde kilimler var. Orada ne kadar diyordu bakayım şu fiyata. yüz T L diyor bakın buraya yüz T L. Bu tarz şeyler var. yüz T L. yüz T L.
yüz T L. Küçük bir koridora falan yolluk yapılabilir. Odaya atılabilir. Böyle bir şey var mesela bakın. yüz T L. yüz T L. Bakın böyle değişik bir şeyler var. yüz T L'ymiş. Şu da yüz T L mesela. yüz T L demiştim. Buraya burada fiyatları tekrar göstereyim. Şurada çocuklar için şirin şirin elbiseler var bakın. Takımlar makımlar var. Takım iki yüz T L diyor. iki yüz T L. Ay şunun tatlılığı nedir ya? Bakar mısınız erkek çocuk için Burberry? <laughs> Çok güzel ya. Çok tatlı. Kız çocuğu için bakın minicik bakın. Bebek için. Küçücük. Şu da güzelmiş. Barbie var. Fiyatlar aşağı yukarı aynı oluyor. Şu değişikmiş. Şunu çekeyim bakın. Şöyle yılbaşı doğum günü kutlaması için etek. Şunlar güzelmiş. Bayağı güzel valla. İçinde tayt gibi bir şey ekstra eteği var. Güzelmiş. Işıl ışıl. Doğum günü doğum günü kutlamak için güzel olabilir bakın. Gap diyor ışıl ışıl. Güzelmiş bunlar arkadaşlar. Bakılabilir buraya. Bakabilirsiniz. Çocuk kıyafetleri için çok güzel şeyler var. Bakın şurada kolej montları var. A yazıyor ya onlar. Kot ceketler falan var. Burada böyle müzik aletleri, şeyleri, e, hoparlördür, ses bombasıdır, kulaklıktır, o tarz şeyler var. Victoria's Secret diyor. Telefon kılıfları var. Kapaklar, Barbie Marbi diyor böyle Mona Lisa'lı var. Hello Kitty'li var. Hello Kitty sevenler için. Şöyle şeyli var. Mermer deseni gibi var. Bakın şu ayıcıklı ayıcıklı var. Şöyle şu tarz bir şeyler var. Mickey Mouse var. Bizi alan kızlar gelin alıyor diyor. <laughs> Bakın B M W sevenler. Şöyle bir şey var. Dolar. Para enerjisini kendinize çekmek istiyorsanız yüz dolar. Bakın markacılar Gucci, Louis Vuitton, Prada hepsini yazmışlar mi? Tarot falı bakanlar için böyle mesela. Bunlar ne kadar acaba? Bunlar ne kadar aşağı yukarı?
Onlar seksen lira.
seksen.
Fiyatlar değişiyor. elli ile yüz elli arası.
Değişiyor. Ha yüz elliye de varmış. Bu mesela?
O yüz yirmi lira.
Bu yüz yirmiymiş.
Bunların fiyatı iki yüz elli lira.
Hmm. Bunlar ne kadar? iki yüz? Kaç dediniz?
Swarovski.
Kaç dediniz? iki yüz?
elli.
iki yüz elliymiş. Swarovski'ymiş bunlar. Mesela taşlı tuşlu şöyle seviyorsanız.
Dilan ablama yardım.
<laughs> iki yüz elli T L'ymiş. Ne oluyor? Kavga çıktı. Bakın Prada Murada diyor. Markacılar iki yüz elli T L diyor. Swarovski taş diyor. iki yüz elli T L bunlar diyor. Taş tuş sevenler, simpo sevenler için güzel.
Şunlar da erkekler için herhalde. Kulaklıklar falan. Güzel ürünler. Bu da tatlıymış bakın. Kurabiyeli murabiyeli. Silikon bunlar. Şöyle var. Aynalı vardı ya orada. Ben gördüm. Aynalı vardı orada. Bakın on dört Pro falan diyor. Gözlü var. Galatasaraylılar için var. Şöyle var. Bayağı bir gösterdim arkadaşlar. Bakın şu aksesuarlardan da var. Bunları boynunuza, kolunuza takmak için kullanıyorsunuz. Bakın şöyle. Ben bunlardan kullanıyorum. Bunlar ne kadar acaba size?
Bunlar yüz lira abla.
Kısası? Kısaları ne kadar? elli. Kısaları elliymiş. Uzunlar yüz liraymış. Bunlar çok iyi oluyor arkadaşlar. Ben de kullanıyorum. Tavsiye ederim. Bakın şurayı tekrar göstereyim şöyle. Emir aksesuarmış burası. Buraya bakarsınız. Videoyu beğenmeyi unutmayın.